Merhaba gençler, şimdi yeni bir konuya giriş yaptım. Bu konuda da sizin için gerçekten güzel sorular buldum. Ee, zorlanabileceğiniz yerler. Şimdi e, soruyu yine tekrar hatırlatmak istiyorum. Soruyu ben çözmeden önce beni bir durdurun, tamam mı? Orada güzel halimle durdurun, beni sinir etmeyin. Beni durdurun, sonra kalkın. O soruyu ilk önce bir kendiniz çözün. Ama çözdüm diye de beni geçmeyin. Çünkü ben orada ayrıntılı bazı konulardan bir ufak tefek bilgiler de veriyorum. O, o kısmı da izleyin yani, tamam mı? Ee, şimdi hazırsanız birinci soruya geçiş yapıyorum. Dünya güneş çevresinde dönüşünü gerçekleştirirken yukarıda verilen konumlara geldiğinde şu öncüllerdeki bir, iki, üçteki öncül durumlardan hangileri gerçekleşir? Tamam mı? Bunlardan hangileri gerçekleşir? Sorunun öncü, soru köküne de önem ver. Bu e, soru kökü eğer olumsuzsa e, soruyu bilsen bile yanlış yapabilirsin. Buna dikkat et, tamam mı? Şimdi hangisi gerçekleşir? Bir kere bir şundan bahsedeyim. Burası ekliptik. Yörünge düzlemi diye geçer. Ve bizim ekliptik yani yörünge düzlemimiz, yani yörüngemiz elips şeklindedir. Elips. Tamam mı? Ve bu elips şeklin sonucu olarak da dünya güneşe her zaman aynı mesafede değil. Eğer bu yüz yuvarlak olsaydı o zaman her zaman güneşe aynı mesafede olacaktık, tamam mı? Biz burada üç Ocak tarihinde buna ne diyoruz biliyor musun? Ee, günberi. Günberi. Şu dört Temmuz tarihinde de gün öte. Gün öte. Şimdi hocam ben bunu karıştırıyorum diyebilirsin. Karıştırma. Güneş dünyaya diyor ki az beri gel, beri gel. Beri gel dediğinde gün beri oluyor. Yani üç Ocak tarihinde gün beriyi yaşıyoruz. Az öte git ya dediğinde de gün öteyi yaşıyoruz. dört Temmuz tarihinde unutma, tamam mı? Şimdi peki bu günberinin bir de diğer böyle afilli isimlerini de sorarlar. Ee, onları da bilin ya, havanız olsun. Günberi, beri gel, beri gel derken perihel olmuş. Perihel. Unutma. Peki gün öteye de aphel. Aphel. Buna da aphel diyoruz. Ee, ya bir de bunu söylerken aklıma şu geldi. Şimdi bazılarınız şunu düşünüyordur kesin. Ya hocam biz üç Ocak tarihinde dünya güneşe bu kadar yakınken niye biz bu kadar soğuk yaşıyoruz ya? Niye bu dünya ısınmıyor falan diyebilirsiniz. Bu ısınmayla hiçbir alakası yok dünyanın güneşe bu kadar yani. Çünkü çok minim bir şey var. Bu e, dünyanın e, onunla alakası yok. Neyle alakası var biliyor musun? Güneş ışınları nereye dik geldiğiyle alakalı. Şimdi güney yarımküreye baktığın zaman güney yarımküre kısmında yaz yaşanıyor. Bizde de kış yaşanıyor. Kış yaşandığı için de o yüzden e, bizde hava hala soğuk oluyor. Bunun sadece şeyle alakası var. E, Ya bu güneşe biraz yakınlaşınca azıcık böyle dünya hızlı dönüyor. Ee, hızlı geçiyor burayı. Ve e, dört Temmuz'da ise uzaklaşınca o dünyanın çekim kuvvetiyle, güneşin çekim kuvvetiyle alakalı bu. Bu çekim kuvvetinden dolayı biraz daha yavaş, azıcık da şuramı ısıt, azıcık da buramı ısıt der gibi dünya böyle yavaş yavaş dönüyor, tamam mı? O yüzden bu dört Temmuz'da üç Ocak'ı karıştırma. Şimdi burada diyor, yukarıda verilen konumda e, durumlardan hangileri gerçekleşir? Gün beri ve gün öte durumların oluşması. Zaten anlattım. Güneşin etrafındaki dönüş hızının maksimum ve minimum seviyeye ulaşması. Maksimum seviye ne zamandı? Düşün. Ne zamandı? Maksimum seviye hızının üç Ocak'ta. Ne zaman minimum seviyeye dön- geliyordu? dört Temmuz'da. Tamam mı? O zaman bu da oluyor. Ama güneş ışınlarının yeryüzüne en dik ve en eğik açıyla gelmesinin bununla şu anda alakası yok. O eksen eğikliğiyle alakası var. Eksen eğikliğinden dolayı da nereye belirtmemiş de yani. Hani nereye dik geldi, nereye eğik açıyla geldiğini de belirtmemiş. O yüzden cevabımız D. Ee, bazı soruları bu şekilde uzun anlatıyorum ama aslında ben size soruyu çözmüyorum. Dikkat edin, ben size konu anlatıyorum burada. O yüzden buna dikkat edin yani. Ee, ne kadar hoca uzun anlatıyor falan demeyin. Konu çözüyor. Konu anlatıyorum ben size. Soru çözmüyorum burada. Tamam mı? Şimdi hazırsanız ikinci soruya geçiyorum. Evet, bu durumların oluşmasında etkili olan faktörlerden aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? bir. Matematik iklim kuşaklarının oluşması. Hocam bu eksen eğikliği, eksen eğikliği olmasaydı, yani dünya şöyle yarımını görüyorsundur belki ama şöyle eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları hep aynı konuma gelirdi. Yani şu şekilde görünürdü. Ama eksen eğikliği olduğu için konum değişiyor ve o yüzden de güneş ışınlarının geliş açısı değiştiği için de gençler ne diyorum? Matematik iklim kuşakları oluşuyor. Ee, buna ne diyorum? O zaman eksen eğikliği diyorum. Hemen bir eliyorum eleme yöntemiyle. İki tane şıkkım kaldı. Yükseklere çıkıldıkça görülen alanın genişlemesi. Ben dünyadan uzaklaştığımı düşün. Ben dünyaya yakınlaştığımda küçücük bir alanı görürken uzaklaştığımda daha büyük bir alanı görüyorum. Bunun nedenini çünkü küresel bir şekle sahip. Küresel olmasaydı, düz olsaydı bu gerçekleşmeyecekti. O zaman diyorum ki dünyanın şekli diyorum. Hemen cevap ortaya çıkıyor ama ben yine de üçüncüyü de okumak istiyorum. otuzuncu ve altmış derece enlemlerinde dinamik basınç kuşaklarının oluşması. Bu da dünyanın günlük hareketi, yani eksen hareketi olmasaydı ne yapıyordu? Ben anlattım bunu. Termik alçak basınçtan, termik yüksek basınçtan alçak basınca hareketler olacaktı. Ama dünya hareket etti ve otuz derece ile altmış derece enlemlerinde ne ortaya çıktı?
Dinamik yüksek basınç, dinamik alçak basınç oluştu. O yüzden dünyanın günlük hareketi olmasaydı bu da olmayacaktı. Bu soruyu da cevabı B olarak işaretliyorum ve diğer soruya geçiyorum. Üçüncü soru. Yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açının artması durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Bu soru çok güzel bir soru. Şimdi bir konu var, tamam mı? Bu konuda diyor ki eksen eğikliğinin varsayımları. Eksen eğikliği olmasaydı, eksen eğikliği daha fazla olsaydı, eksen eğikliği daha az olsaydı. O zaman onu da şöyle göstereceğim şimdi size. Şimdi ilk önce bir eksen eğikliğinin kendi şeylerini bilmen lazım. Bizim eksenimiz a böyle gelsin, tamam mı? Şimdi bu eksen eğikliği sayesinde gençler ne oluyor biliyor musun? Yörünge düzlemine ekseni, şu da yörüngemiz olsun. Ekvatorla, ekvatorla eksen arasında, e, pardon, ekvatorla eliptik arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakika bir mesafe var. Peki eksenle şöyle eliptik arasında altmış altı, bunu doksana tamamlıyorsun, öyle çıkıyor bu. altmış altı dakika otuz, aman altmış altı derece otuz üç dakika bir mesafe, tamam mı? Şimdi buradaki şeyler bize matematik iklim kuşaklarımızı veriyor eksen eğikliği sayesinde. Peki bu derece fazla olsaydı ne olurdu? Şimdi şuraya çizeyim. Bu önemli bir konu. Burada yine konu anlatacağım size. Bak benim yengeç dönencem ve oğlak dönencem nasıl oluşmuş? yirmi üç derece yirmi yedi dakikayla oluşmuş. Peki benim kutup dairelerim altmış altı derece otuz üç dakikayla oluştu mu? Evet. Şimdi rengi değiştiriyorum ve varsayımı kullanacağım şimdi. Bak varsayım diyor ki yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açının artması durumunda, yani yirmi üç yirmi yedi değil de ne diyor? otuz olsun. Farazi otuz derece olsun. Şimdi otuz derece yaptığımda o zaman daha yukarıdan, bakın bu arada bu sorularda üşenme, tamam mı? Bunu kesinlikle çiz çünkü soruyu yanlış çözersin. Hemen geliyorum, ezber değil bu. Çizdim otuz derece, otuz derece, gördün mü? Hı. Şimdi e, bunu doksana çevireceğim, tamamlayacağım. altmış derecelerde şuradan geçiyor hocam. Gördün mü? altmış dereceler buradan geçti. Hı.
Şimdi ben burada şunu görüyorum. Bir, ekvator tropikal bölgesi genişledi. İki, kutuplar bölgesi genişledi. Hmm, şimdi ben bu soruyu mis gibi çözerim artık. Bunu yaptım mı? Tamam. Şimdi bir, diyor ki hangisi gerçekleşmez? Gece, gece gündüz süre farkı artar. Artar. Niye biliyor musun? Normalde, hemen rengi tekrar değiştireceğim. Normalde aydınlanma çizgisi şuralardan geçmesi, buralardan geçmesi gerekirken artık nereden geçiyor? Şuradan geçiyor. Görüyor musun? He, demek ki aydınlanma çizgisini eğim daha da az artıyor. O zaman gece gündüz süre farkı artar. Tropikal kuşak ve kutup kuşağı genişler. Genişledi mi? Genişledi. Bak cevabı nasıl geliyor, nasıl akıyor cevap. Orta kuşakta yazlar bugünkünden daha sıcak, kışlar daha soğuk geçer. Neden? Doğru. Orta kuşak burası mı? Orta kuşak. Bak şimdi yazlar daha sıcak geçer. Çünkü yengeç dönen güneşin en son dik geleceği yerleri görüyor musun? Heh, o daha da orta kuşağa yaklaştı. O yüzden yazlar daha sıcak, kutup da aşağıya indiği için e, kutup kuşağı yani kışlar daha soğuk geçer. Bu da doğru. Ekvatorda sıcaklık ortalamaları azalır. E'ye bakıyorum. Dönencelerin bulunduğu enlem dereceleri küçülür. He, dönen, dönencelerin bulunduğu yer yirmi üç yirmi yedi mi? Hayır hocam. otuz derece. O zaman diyorum ki cevap E. Tamam mı? Ekvatorda sıcaklık ortalamaları azalmaz, artar. Çünkü daha fazla alan tarıyor. Evet, bu soru e, gerçekten iyi bir soru. Bu soruyu e, kesinlikle yani çalışın, bu konuya çalışın. E, eksen eğikliği varsayımları adı altında geçer. Bununla ilgili de dediğim gibi soruyu gördüğün zaman şu şekli çiz. Ondan sonra zaten her türlü bu soruları yaparsın. Çok basit olur senin için ama normalde e, ezbere yaparsan asla yani kesinlikle hata yaparsın. Tamam. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Şimdi geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biridir? Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasındaki yirmi üç yirmi yedi dakikalık açı nedeniyle güneş ışınlarının yere düşme açısı yıl boyunca değişir. Doğru mu? Yani yıl boyunca ekvatora dik gelmiyor. En son kuzey yarımkürede yengeç dönencesine dik geliyor. Sonra tekrar ekvatora geliyor. Tekrar oğlak dönencesine geliyor ve bu şekilde sürekli, bakın dönence diyor. Niye dönence diyor? Diyor ki güneş ışınları yengeç dönencesinden dönüyor. Sonra tekrar ekvatordan oğlağa, oğlaktan tekrar dönüyor. Dönence ismi de oradan geliyor. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biridir? Yani diyor ki eksen eğikliğinin eksen eğikliği Bunun sonuçlarından biri. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığın azalması. Bu küreseldir. Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapması. Gençler bu da zaten anlattım diğer videolarımda. Günlük hareket sonucunda. Orta kuşakta bulunan bir yerde yıl içinde farklı mevsimlerin yaşanması. Ay sen bir dur. Gece ve gündüzün birbirini takip etmesi. Bu da zaten günlük hareket. Gece ve gündüz birbirini takip ediyor. Değil mi? Bak şunu unutma. Dünya küresel olduğu için eğer gece şey hiç hareket etmeseydi yine gece gündüz oluşurdu. Ama nasıl biliyor musun? Bir yer hep aydınlık olurdu, bir yer hep karanlık olurdu. Yani gece gündüz oluşması derse küresel nedene bağlı. Ama gece gündüz ardalanması derse, tamam mı? O zaman günlük hareket sonucu oluyor. Hı. O zaman bu da gitti. Güneşin doğuş ve batış sürelerinin ekvatordan kutuplara gidildikçe artması, bu da e, eksen eğikliği ile alakalı. Bu da gitti. Şimdi geldim. Sürekli rüzgarlı, bu da nerede kaldım? Heh, orta C. Orta kuşakta bulunan bir yerde yıl içinde farklı mevsimlerin yaşanması. Hı. Ee, şimdi biz orta kuşakta yaşayan bir ülkeyiz. Türkiye'den zaten sen biliyorsun. Abi bizim masrafımız çok, giyim masrafımız çok. Herifler perişan burada. Neden? Çünkü biz yaz, kış, sonbahar, ilkbahar sürekli kıyafet değiştirmek zorundayız. Bizim kombinlerimizin çeşidi bitmiyor. Ama gel mesela ekvatoral bölgedeki bir insan, yani tek bir atlet bir şey ya, şortla bitiriyor ya, bütün yılı bitiriyor. Şanslı insanlar. O yüzden orta kuşakta e, yıl içinde farklı mevsimlerin yaşanması eksen eğikliği ile alakalı, unutma. E, şimdi geçelim diğer soruya. Gençler şimdi diğer soruya geçtik. Beşinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu durumla aynı faktöre bağlı olarak gerçekleşmez? Oruç tan yerinin ağarmasıyla, tan yerinin ağarmasıyla başlıyor. Tamam mı? Ee, ve güneşin batması ile de sona eriyor. Bu doğru mu? Evet. Oruç süresini o yerin aydınlanma süresi belirler. Fakat bu durum aynı boylamda olmalarına rağmen bazı yerlerde değişmektedir. Şimdi diyor ki sana bu üç yerde aynı boylamın üzerinde. Bursa, Kahire, tamam mı? Bir de neresi var? Kampala, Uganda'da Kampala diye bir yer. Şimdi burası diyor ki Bursa'da oruç süresi on altı saat sürüyor. on beş Temmuz'da. Tarih önemli. Tarihleri e, ver, bir yerde tarih veriyorsa buna dikkat et, tamam mı? Bu soruda tarihle ilgili bir şey var. Bursa'da on altı saat sürüyor diyor.
Şurayı bir güzel yazalım. on altı saat sürüyor diyor. Kahire'de on beş saat sürüyor. Kampala'da ben ortalama söylüyorum on üç saat sürüyor diyor. Tamam. Şimdi aşağıda gelen hangisi bu durumla aynı faktöre bağlı olarak gerçekleşmez? Gençler, şimdi ben buraya şöyle bir kutupları çizeyim. Tamam mı? Sonra da Temmuz ayında aydınlanma çizgisi. E şimdi Haziran'da şuralarda kutup e, dairelerini teğet geçer. Ama ben Temmuz ayında olduğum için şöyle geçtiğini farz et. Tamam mı? E şimdi aydınlanma çizgisi bu şekilde geçiyorsa o zaman ne oluyor? Demek ki eksen eğikliğine bağlı olarak aydınlanma çizgisinin kutup dairelerini teğete yakın geçtiği için Bursa'da on altı saat oruç tutuluyor. Ka- Kahire'de on beş saat e, ve Kampala'ya doğru, yani güneye indikçe gündüz süresinde bir kısalma görüyorum. Tamam mı? Aşağıdakilerden hangisi bu durumla aynı faktöre bağlı olarak gerçekleşmez? Aydınlanma çizgisinin yıl içinde kutup daireleriyle kutup noktaları arasında yer değiştirmesi. Zaten anlattığım konu direkt bununla ilgiliydi. Tarım ve yerleşme üst sınırlarının değişmesi. Bu bir kalsın. Gece ve gündüz sürelerinin değişmesi. Gece ve gündüz süreleri değişiyor. Zaten farkındaysanız bizim yazınki süremizle kışınki yaz şey gündüz süremiz aynı değil. Buna da dikkat ediyorsun. Ve güneş ışınlarının düşme açı, gece gündüz sürelerinin değişmesi, güneş ışınlarının düşme açısının yıl içinde değişmesi, bak yıl içinde diyor, bu da eksen eğikliği ile ilgili. Kutup noktalarında altı ay gece altı ay gündüz sürelerinin yaşanması, bu da yine eksen eğikliği ile ilgili. Tamam mı? Ama tarım ve yerleşme üst sınırlarının değişmesi küresel, dünyanın küresel hareketinden dolayı. Bunu da diğer bir sorumda e, şöyle kalıcı kar alt sınırı olarak geçti. Unutma, kalıcı kar alt sınırıyla bunlar aynı nedene bağlı olarak değişir. Tamam mı? Bu soruyu da bu şekilde çözüyorum. Cevap B olarak geçiyorum. Gençler şimdi altıncı soruya geçtik. altıncı soru yine e, eksen eğikliği varsayımları ile ilgili bir soru. E, bu e, soruda e, ben daha önce bir tane videomda çözmüştüm ayrıntılı olarak. Bu tarz sorularda ilk önce bir yerleştirme yap, tamam mı? Nasıl yerleştirme yapıyorsun? Şimdi diyor ki sana e, eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakika olmasaydı da on beş derece olsaydı ve kutup daireleri o sırada normalde altmış altı derece otuz üç dakika iken ne oldu? yetmiş beş dereceye çıkmak zorunda kalır o zaman. He, o zaman ben hemen bir yerleştireyim. Şimdi normalde bizim şurada ne var? Bu on beş dereceye indi, değil mi? Ee, on beş derecelerimizi bir yerleştirelim. Sonra kutup dairelerimde yetmiş beşe çıktı. Tamam, bunu da yerleştirelim. Bunlar önemli. Soruyu çözerken gerçekten işine yarar. Ee, bu tarz şeylerde ezber yaparsan Gerçekten karıştırma ihtimali çok yüksek ve bu sınav önemli, bir soru bir sorudur. Ha, şimdi geldim buraya. Ee, şununla eski şeylerini yazalım. altmış altı otuz üç, altmış altı otuz üç şurada. Peki e, şey nerede? Tropikal bölge nerede? yirmi üç derece yirmi yedi dakika tropikal bölgem. Şimdi ben bir kere şunu anladım. yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Bunu yerleştirdim. Şimdi ben size anlattığım için bu kadar uzun sürüyor. Normalde sen hızlı hızlı yapacaksın. Bir kere ne oldu? Şunu gördün mü? Bak şu çok önemli. Tropikal bölgede bir daralma görüyorsun. Doğru mu? Evet. Kutuplarda da bir daralma gördün. Geldim buna göre durumlarından hangileri ortaya çıkar? Güneş ışınlarının yeryüzüne dik geldiği alanların daralması. E zaten yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasına güneş ışınları dik geliyor ve bunu da sen zaten görüyorsun. Cevap e, şu şekilde eleyebilirsin. Şu iki şıkkı eleyebilirsin. Tamam. Güneş ışınlarının kış mevsiminde Türkiye'ye daha büyük açıyla gelmesi. Bu bir dursun. Dört mevsim yaşanan alanın daralması. Dört mevsim yaşanan alan daraldı mı? Hayır hocam. Orta kuşak. Bak gördün mü? Bak ne güzel söylüyor sana. Dört mevsim yaşanan alanın orta kuşak olduğunu, orta kuşak olduğunu biliyor musun demek istiyor sana. Orta kuşak da genişliyor aksine. Gitti bu. Tamam mı? Şu da gitti. Kaldı mı A ile C arasında? Tamam. Tropikal kuşaktaki sıcaklık değerlerinin azalması. Hayır. Sıcaklık değerlerinin, bu da yanlış. Şimdi o zaman ne diyorum? Güneş ışınlarının kış mevsiminde Türkiye'ye daha büyük açıyla gelmesi. Evet hocam, çünkü eksen eğikliği arttığı için güneş ışınları daha büyük açılarla gelir. bir ve iki doğru cevap olarak alıyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Şimdi yedinci soruya geçtik. yedinci soruda aşağıda yatay düzlem üzerine dik olarak yerleştirilmiş bir cismin yıl içinde öğle vaktinde oluşan gölge boyları verilmiş. Ben bu soruyu neden seçtim birazdan göstereceğim size. Buna göre cismin bulunduğu bölge ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin doğrudur? Şimdi ben bir ilk önce şuna bakıyorum. A saat on iki sıfır sıfır, yani öğle vaktinde bu cismin gölge uzunluğu yok. Bak bu çok önemli. Niye biliyor musun? Dünyada gölge uzunluğunun sıfır olabilmesi için düz bir alanda, dağ falan da, dağda falan değilsen yani. O zaman sen neredesin biliyor musun? Sen buradasın. Yani yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasında olman gerekiyor ki gölgen yıl boyunca bir kere sıfır olabilsin ya da iki kere sıfır olabilsin. He, o zaman diyorum ki hocam diyorum, Ben e, bu dönencelerin arasındayım. Bunu bir kere biliyorum, tamam mı? Şimdi e, buna göre cismin bulunduğu bölge ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin doğrudur? Ekvator ile yengeç dönencesi arasındadır. Bak kesin doğru diyemem. Niye? Çünkü oğlak dönencesinde de olabilir. Kuzey yarımkürede orta kuşaktadır. Kesinlikle yanlıştır. Orta kuşakta olsa gölge boyun sıfır olamaz. Tamam mı? Matematiksel olarak sıcak kuşaktadır. Ay bir sen bir dur. Ekvator üzerinde bak bu arada bu soru çözme şeklimi siz de yapın. Yani ben emin olsam dahi diğer şıklara bir bakıyorum. Çünkü beni şaşırtan orada bir yer olabilir. Ekvator üzerinde bulunmaktadır. Hayır, yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasındadır. Geçtim. Ekvator ile oğlak dönencesi arasındadır. Değil ama doğru cevap zaten çıktı. Matematiksel olarak sıcak kuşaktadır. Yani tropikal kuşakta olması gerekiyor ki sadece bunu diğerleri var ya sadece kafa karışıklığı, sadece şu gölge uzunluğu yoktan bunu çıkartabiliyorsun. Diğerleri sizi sadece şekli görünce vay anasını ben bunu nasıl çözeceğim falan diye soruyu atlarsın yani. Öyle korkutuyor gözünüze. Buna da dikkat edin. Şimdi bu konumuzun seçtiğim soruları bitti. Ee, ve bundan sonraki e, konumuza geçelim. Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.